Merhaba, benim adım İbrahim. Bak, burası benim oyuncak dünyam. Birlikte oynayabiliriz.
Bu yola ne olmuş böyle? Neyse, ben buradan geçebilirim. Ay. Ay. Ay, ne oluyor? Ay. Ay. Hadi. Ah. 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 Ne oldu? Ah, neden gitmiyor?
Merhaba. McQueen merhaba. Ne yapıyorsun burada?
Ben yolda kaldım İbrahim. Gidemiyorum.
Bu çok kötü McQueen. Ama endişelenme. Bak, ben tamir edebilirim. Bakalım McQueen'in neyi varmış? Önce motoru dinleyeceğim. Artık hassas kulaklarım var. Her şeyi duyabilirim. Hadi McQueen, öksür. Motorda çok fazla bir şey yok. Belki de teknik aksamda bir problem var. Şimdi ters çevirip bir de alt tarafa bakacağım. İşte buldum. Buraya bir odun sıkışmış ve tekerleklerin dönmesini engelliyor. Odunu bununla çıkaramam. Bununla da olmaz. Buldum. İşte burada. Odunu işte bu kelpetenle çıkaracağım. <gasps> Gördün mü? Kocaman bir dal sıkışmış. Şimdi tekrardan yeni kontroller yapacağım. Burada herhangi bir problem yok. <gasps> Bakalım. Aa, baksana. Tekerler düz durmuyor. Burada bir problem var. Bana bir çekiç, bir tane de tornavida lazım. Evet, tornavida neredesin? <gasps> Buldum. İşte burada. Ve çekiç de burada. Hadi tamir edelim. Evet, tekerler artık tıpkı eskisi gibi dümdüz oldu.
Bakalım McQueen artık yola devam edebilecek mi?
Görüşürüz.
McQueen artık rahatlıkla yolda ilerleyebiliyor. Benim de tamir çantama artık ihtiyacım yok. Evet, McQueen'i tamir ettik ama diğer araçlarda kaza yapıp ya da bozulabilirler. O yüzden en sevdiğim oyuncağım traktör bana yardım edecek ve yolu temizleyeceğiz. Hadi traktör, son bir tur kaldı. Daha sonra yol tertemiz olacak. Traktör yolu temizledi ve gidiyor. Güle güle traktör. Yol artık çok temiz. Ben çok mutluyum. Hadi hadi videomu beğenir ve kanalıma abone olursan daha da mutlu olurum. Bir sonraki videoda da görüşürüz.